Ya bu Hintli adam yüklenmedi hala.
Lux ne yapıyor ya?
Bilmiyorum.
Kardeşim ne yapıyor?
Kardeşim bana bak.
Alper. Alper ses ver Alper.
Alo.
Heh, aldım hocam.
Dostum duyuyor musun beni?
Kırmızı Q'm var Alper. Çık.
Bayağı bir dövdüm Eymen onu ya.
Ben niye Vlad oynuyorum ya? Bu karakter niye istemedim yere yürüyor benim?
Ne bir adam ya.
Alper küfür etme.
Draven'da pasif oynuyor.
Küfür etme Alper.
Ben geldim.
Gel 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 giriyorum gel.
<laughs> Yiğit Yılmaz'a kötü şeyler oluyor şu an.
Yes nigger.
Gideyim mi?
Zor.
Nereden göreceğim onu ya? Aynen bir almış.
Alper şu küfrü bırak artık. Şuna Q atayım.
Aa, Trundle var karşıda. Karşıda çok fena Trundle var.
Alper işine.
Ne?
İşine Alper işine.
Ha.
Anladın mı beni?
Öyle diyorsun.
Öyle dedim bile.
Bir de vardı.
Can almam lazım Alper. Kusura bakma. Çok ileride durmayalım.
Olsun abi. Bir şey yok.
Ah.
Oo.
Zaten
Alper fenalık geçirdi beyler.
öksürdük ya.
Bakayım biraz daha.
Yok bu da çok ince oluyor ya.
Neyse o zaman sunuculuk yap.
Eymen oynadık mı bir anda?
Oynamadık bir anda.
Onlar oynadı. Ne yapıyor bu? Ciddi misin ya?
Vur şunu.
Ya ciddi misin ya sen? Bir kim yapıyor?
Aa, Yuumi'ye öldüm lan harbi istemeden.
Demeden ne demek ya?
Alper küfür istiyorsun galiba. Ha?
Mehmet Efe kurtçuklara gel.
Geliyorum.
Geliyorum.
Mete sen de mi yaptın ya? Dostumcan.
Hayır, ben söyledim Alper.
Ha. Sen kimsin?
Şallen. Boş ver.
Yiğit misin?
Evet.
Ya Mehmet Efe gelsene, nereye gidiyorsun?
Oğlum kim konuşuyor? Kafam karıştı ya.
Alper çık. Warwick var.
Eymen dövdük.
Alper ne yapıyorsun Alper?
Eymen dövdük.
Ya başını dövdük Alper.
Dövdüm ki.
Başını başını.
Hmm. Anladın mı Alper?
Abi sen neredesin Yiğit?
Biz mekanlardayız ya Alper.
Ya Alper ya.
İyi.
O şarkı geldi.
Dinlerim ya, ben dinlemiyorum onu.
C Efe.
Alpen gel Alpen.
Oynasak mı Eymen?
Nereye oynayacağız oğlum, adam kulenin altında.
Belki agresif yapar.
Kantar geri çık. Gelmediler ona gelmediler.
<laughs>
Çok şeker,
Bak demişler ya.
Aa.
Şarkı bitti mi ya?
Yok kardeşim bitmedi, devam ediyor, sen duymuyorsun.
Bitti.
Ne kadar kısaymış ya.
Alper sen de hiçbir şey verme.
Sıçayım ya.
Dur ben sana şarkı açacağım Alper dur.
Vallahi piç ya.
Docu gördün Eymen, Docu kessin.
Doji kesin de adam da bizi kesecek.
Oğlum adam hiçbir şey kesemez. Patlayacak.
Lux'ın iki tane baksanıza.
Gördük.
Adamların bir de AFK mı ya?
Yük olmuyor ya.
Allah'ım ne yapıyor bu?
Bu ne yapıyor oğlum asıl?
Alper gelsene.
Alper gelsene.
Geldim nasıl?
Oo, elektrik çarptı.
Alper geliyorum neyimine.
Alper geliyorum lane.
Adam
Alper çık, geliyorum.
%25 de kritik attı az önce ya. 32 tane.
Yağdırayım mı Alper senin için?
<laughs> Bir ses de ya.
<laughs>
Ben farm falan ya.
Alper. Alper. Alper yağdırıyorum öyleyse. <laughs>
Alper yaldırayım mı?
<laughs> Yağdır abi gelsin.
Ama artık yeter ya. İki tane sat. Oğlum alma alma.
Alma alma alma.
Alper yaldırıyor musun?
Kanuna şey açacağım ki. Yağdırıyorum beyler. Al Alper al. Vur Alper vur.
Alper
Alo beyler.
Nereye?
Alo.
Efendim Mehmet Efe.
Alo.
Oğlum niye konuşmuyorsunuz lan? Hiçbiriniz oynasanıza.
yaldırır mısın ya bana?
Aha ejderi girdi.
Eymen.
Alper koş Alper. Alper.
Koşuyorum.
Eymen.
Gangbang.
Adamın boşa git. Eymen. Benim sesim gelmiyor.
Alo.
Oo geldi.
Eymen.
Ses, ses deneme.
Mehmet Efe ben tapa çıkıyorum.
Alper.
Bota git Mehmet Efe bota.
Efendim. Alo.
Nasılsın?
Konuştu ya. Gel gel. Keselim.
Bunlar nereden geliyor oğlum? Vadide.
Trundle burada.
<laughs> Şaltercan.
Gençler yardımcı olun.
Vadi yardım talep ediyorum. Abi ben sana kaç para vereceğim şimdi?
Oğlum kule düşmüş ya, öldüm.
Geliyor Alper geliyor.
<laughs> Minnoş ses efektleri.
Çok iyiymiş. Alper niye kaçmadı?
Alper niye öldün?
Kaçamadım ya. Kule düşmüş.
Alper,
Bunu görmedim kule.
Ya Alper var ya.
Alper seni çok fena edeceğim. Harbiden edeceğim.
Bota yürüyorum.
Yiğit Yılmaz. Eli zıplattın, kestik adamları. Gelmiyorsun.
Oh,
Oh, çok fena sıçtım.
Şimdi geliyor mu? Şimdi.
Geliyor.
Alper.
Oyunum şu an var ya.
Alper.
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 Efendim.
Geliyorum.
Gel kaçacağım yürü. Ulti attım oğlum oyna.
Oynayamıyorum.
Oğlum ne defa
Oğlum bende duvar yok.
Mehmet oyna.
Mehmet oyna. Mehmet.
Mehmet. Ne yapıyorsun lan?
Bu ne
Bu ne lan? Her şey kötü. Çok kötü. Her şey kötü.
Tamamdır, ben hallettim ben.
Ben
Ben halledip geliyorum.
Alo.
Alo.
Alo. Alo.
Alo abi.
Alo abi. Ya. Abi geldim abi. Oyna abi.
Alpercan.
Alşer. Alşer. Alşer.
Alper ne yapıyorsun orada?
Farmları alacağız ya.
Yiğit Yılmaz koş. Geliyorum.
Geldi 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 arkanda. Arkanda geldi geldi geldi.
Ya yapacağınız bir şey var ya.
Yağdıracağım ya.
Çok fena oldum.
Tebrik ederim dost.
Ben de tebrik ederim kardeşim.
Hepsini alayım. Kaplamayı alalım.
Alper.
Sonunda fena.
Banyoda mısın evet?
Alo. Alo. Alo.
Alo.
Alo.
Alper.
Alper.
Alo.
Çok fena oldum.
Ben çelik kaplama aldım.
Tamam kardeşim yapıştır.
Yok yok savaş aldım. Oğlum bu adam kim ya?
Oğlum bu adam kim?
Görüyorum görüyorum görüyorum.
Minoşet. Minoşet.
Gel buraya.
Minoşet.
Aldım. Neden bu ne? Ya bir tane kiralayayım bir tane ya.
Oğlum çok fena başım döndü lan. Çok fena oldum. Draven gelecek. Draven geldi.
Alo. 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 Alo.
Ya ben de sadece niye bu adam var ya?
Of. Fena oldum. Çok fena oldum.
Bastım. Bastım. Bastım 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 bastım. Oh kaza. Kaza oldu.
Balıkesir'de.
Bizim Yasuo fena oldu ya.
Minoş ettim beyler.
Beyler. O. Ne oldu? Bir şey oldu.
Geldim.
Kim ya konuşan?
Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oldu.
Heh, tam düzeldi.
Ben geldim. Ben geldim.
Alper.
Gerçekten çok eğlenceli bir maç. Çok eğleniyorum.
Alper.
Alo. Efendim.
Bir dakika. Ayarımı yapıyorum.
Çok fena oldu. Çok fena oldu.
Alper Minoşet, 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 Minoş.
Sıçtım ben ya. Sıçtık ya.
Sıçtık ya.
Sıçtım ben ya. Sıçtım.
Alper.
Sıçtın mı lan?
Kanki Can.
Kay. Dostum Can, gel bakalım buraya.
Sen niye konuşmuyorsun ya?
Seni istiyorum. Ah, çok fena oldum. Oy. Giysenize bir ya. Nasıl oluyor merak ettim.
Girdim, ses geldi mi?
Geldi.
Yine girdim.
Oh. Minoş edelim. Minoş ettim. Minoş ettik.
Yine büyükleri sal var ya. Abi alamadık zaten.
Saldım.
Farm sal var ya. Satsın ya.
Saldın mı Alper? Gel bakalım buraya.
Bir fena oldum desene bir.
Fena oldum.
Oldum.
Aldın mı abi?
Ne oluyor? Bir şey oldu.
Çok fena
oldum.
Geldin mi Alper? Geldim. Gel de geldim bak. Bak şu an buradayım.
Geldim.
Oldu.
Kim başlatıyor?
Bir şey oldu.
Aldım yazdım abi. Botta birisi var. Minnoş Gelin.
Minnoş edelim. Gelin.
41 gol.
Sardı beni oyun.
Ölme kardeşim, ölme.
Ölme kanka, ölme. Geldim. Alper minnoş eder seni.
Şişti var ya.
Win burası gir. Win burası gir. Gir oyna. Oğlum, oğlum ya Mehmet Efe ya. Abi kastınız Draven'ı böyle oldu işte.
Geldim geldim geldim. Draven'ı arkan kapatacağım Draven'ı. Gel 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 gel.
Ya slow atıyor, slow,
Slow, slow, slow.
Abi bu karakter nereye gidiyor ya?
Gel, gel, Gel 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 gel. Gel gel.
Karakter yürüdü.
Geri yürüdü.
Geri yürüdü. Bir şey oldu. Bana geldi.
Allah.
Allah'ın affını, Allah'ın affını.
Fena yaptı. Fena oldu. Alper
Alper koş Alper. Alper koş. Alper.
Koşamıyorum bile. Uzatmıyorlar, uzatmıyorlar.
Ya Alper mal mısın ya?
Alper. Bak böyle şeyler yapmaya devam edersen çok fena yapacağım seni. Duydun mu beni?
Uzatacağım, uzatacağım. Uy, kıyamam ben sana.
Alper bugün TTM'de bir şey konuştuk, hatırladın mı?
Alo. O sırada Alper 2012 olayı.
Oo, hoşuma gitti şu an. Alper 2012 olayını hatırlayan çıkar mı? Yardıma koştum
Yardıma koştum minnoş.
Ya gideceğim kuleleri açacağım şimdi, yaracağım hepsini, ne olacak en son.
Ya niye bekliyorsun
Mehmet Efe ya? İyice sattım bozdun ya.
Yiğit sen de Yiğit Yiğit. Hasar çıkmıyor ki adama.
Adama
Ya. Ya bir tane kill alayım, bir tane bir tane.
Bir tane
Ha Draven var.
Ben aldım zaten de. Eymen sen nasıl alıyorsun bu kadar ya?
Allah yine alama.
Alper sandım aldın mı?
Aldın mı Alper? Aldın mı?
Aldın mı? Heh. Aferin.
Direkt kuleleri yarayacağım var ya, çok fena olacak.
Alper'e sanmayın ya.
Sen kimsin ya? Minik olan.
Minik minnoş. Kes lan sesini.
Olan çocuğu.
Oğlan çocuğu.
Ne yapıyor bu? Ya, senin bu ne?
Ya Alper, Alper ya oğlum of ama Alper'im. Ya abi problem
Olan çocuğu.
Alper bırak şu işleri artık ya. Yeter kardeşim be.
İstiyordum. İstiyordum.
Bak bana bağırma. Bak bana bağırma. Bak bana bağırma.
Bir dakika, bir dakika. Alo.
Birisi çok fena oldu.
Alo.
Birisi fena oldu.
Ya geliyorum ben.
Çok fena oldu.
Oyunu bitireceğim ya.
Geldim geldim gir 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 gir.
Bakalım bir normal ligde falan oynayalım ya biraz daha.
Yes,
Ahmet abi var ya yapacağın hiçbir şey.
Oo küfür geldi beyler. Küfür harbiden geldi.
Alo.
Ya ne yapıyorsun?
Buraya yaklaş. Ne oluyor?
Abi yok adam kaçıyor ya, yanımdan kaçıyor ya.
Ben mi? Ben ne yaptım ya?
Sandalyeye sıçtım. Sandalyeye sıçtım. Sandalyeye sıçtım. Çok fena, çok fena, çok fena. Her şey kötü. Her şey kötü. Al işte. Çok kötü.
Ya bunlar yine baron aldı.
Küfür etsene.
Sesler aldım.
Fenalık geçireceğim, az kaldı. Bak çok az kaldı.
Armor alın beyler, armor.
Tabağınızı var ya şimdi.
Ya şunun kafam Allah aşkına kafam şişti ya, kafam şişti bak.
Harbi abi benim
Kafam dur.
Kes sesini lan.
Hayırdır ya?
Ne hayırdır oğlum?
Sardı. Tamam.
Oğlum Mehmet Efe'nin sesi değişmiyor ya.
Minnoşların sesi değişmez abi. Oh,
Ben gidiyorum artık bitirdim beyler.
Marif. Marif. Marif.
Marif model.
Tap gelin tap.
Arif model.
Maruf modele göre.
Arif model.
Gelin.
Arif model.
Tap gelin alo.
Bileceğim bu uygulamayı ya.
Nereye gitti lan?
Geliyorum. Geliyorum.
Win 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 win.
Girme hemen dur. Ignite'ım var.
Beyler yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Girmiyor. Yeni var bende de. Hemen geliyorum. Geliyorum.
<laughs>
Hadi Yiğit, haydi.
Haydi haydi.
Haydi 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 haydi.
Ne oldu?
Hadi ya.
Bir şey oldu.
Ne oldu?
Bir şey oldu.
Bok diyor.
Vektör atsana.
Sarmadı beyler, ben çıkıyorum.
Çok dediydi.
Bok.
Alper küfür etme.
Bokum.
Bokcan bokcan.
Dokcan. Hadi ilk backdoor atan kazanır abi.
Oğlum ne?
Öyle mi?
Full item olmuşsun. Full item.
Ben açacağım.
Hadi gel hadi bitirek oyunu ya.
Hadi bir anda bir anda bir anda bir anda.
AFK'ları var.
Bu kim?
Bunu kestik mi biter oyun.
Hadi Halter hadi.
Nereye kesiyor?
Onu, o ikiniz de keser bu arada. Hiç zorlamayın.
Abi flash var tamam.
Oh çok fena zorladılar.
Ya kafama flash atıyor adam oğlum. Bu eziklik ne ya?
Koş Memi koş.
Kayıtla kayıtla.
Ulti atmak kesin. Ha, çok net söylüyorum.
Kayıtla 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 kayıtla.
Bariyerim var.
Hayır.
Oğlum bariyerim var lan. Ne kayıtladım lan malları.
Malları.
Salağa bak. Bir şey yaptım da yok.
Lan. S S S
Çok eziklik.
S.
Sus lan.